İşte şehit aileleri, onların yakınları değil mi? Gaziler aynı zamanda onlar konuşmuşlardı. E, terörle mücadele kanununda değişiklik istemiyoruz, buna biz karşıyız demişlerdi. Bir yandan da terör örgütü elebaşının çıkarılma ihtimaline çok ateş püskürüyorlar. Ve şunu da söylüyorlar, teröristler serbest bırakılmamalı, bu bizi aynı zamanda üzer, canımızı yakar demişlerdi. İnsanlar terör, terörle mücadele vermiş insanlar. Burada can vermiş, uzuvlarını kaybetmiş insanlar. Şimdi ve bunu söylediğim, yani bunun ifade edildiği terör örgütü elemanları çıkamasın dışarıya, böyle bir şey olamaz denilen komisyonda komisyonun üyelerinden bazı isimler, DEM Partili bazı isimler açık açık diyorlar ki Öcalan'ın görüşlerine başvurulması da önemli. Çünkü bu süreci başlatan o diyorlar bakın. Bu süreci yürüten, öncüsü olan, bağlayıcı kararlar alan Kürt tarafı açısından Öcalan'ın görüş ve düşüncelerine başvurulması ve diyalog kurulmasının da öneminin altını çiziyoruz. Bunu daha önce Murat Karayılan söyledi. Bunu ondan sonra DEM Parti'nin bir başka grup başkan vekili Sezai Temelli söyledi. Bunu dün DEM Parti'nin grup başkan vekili Gülistan Koçyiğit söyledi. Ve bunu aynı zamanda bugün de yine terör örgütünden, onlar da bakın komisyona bir yol istikamet çiziyorlar. Bu kadar nasıl rahat davranılabilir? Bir terör örgütü komisyona bir şey söylüyor ama komisyondaki üye de aynı şeyi söylüyor. Dolayısıyla sorulmaz mı? Yani istikamet çizmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu işin bir diğer tarafı olan Cumhur İttifakı ne diyecek bu işe diye. Elbette sormak gerekmiyor mu? Ya ama bu konuları konuşmayalım. Daha güzel diğer uzlaşılan maddeler var. Onları konuşalım, bunları konuşmayalım. Olur mu böyle şey? Bundan daha önemli bir madde olabilir mi? Bundan daha önemli bir tartışma konusu olabilir mi? Şimdi de Duran Kalkan, işte P K K'nın tırnak içi yönetimdeki isimlerden birinden bahsediyoruz. O da topa giriyor. O da diyor ki hayır ya, komisyon gitmesin Öcalan'a. Öcalan meclise gelsin diyor. Bakın bakın. Şöyle bazıları diyor komisyon İmralı'ya gitmeli. Ben onu da yadırgadım. Ön, Önder diyor biliyorsunuz terörist başı ile ilgili. Apo İmralı'da rehine konumunda kaldıkça komisyonun bir milim ilerlediğinden söz edilemez. Bir de diyorlar ki e, görüşmüyor kimse bir süredir. Bir aydır bir görüşme yok. Rehin tutuluyor deniliyor. Bakın Öcalan'la ilgili, terörist başı ile ilgili bunu söyleyebiliyorlar. İmralı'ya gidilecek, aynı koşullarda rehin tutulan bir kişiyle görüşülecek. Bunun adı da barış görüşmesi, demokrasi görüşmesi olacak. Böyle olması mümkün değil. Yani ne diyor? İmralı'ya gitmek falan değil. İmralı'daki buraya gelsin diyor. Gelsin mecliste, komisyonda konuşsun diyor. E niye böyle diyor? Bakın bakacağız. Şimdi bir aya yakındır hiç görüşme olmuyor. Bakın baş müzakereci ama temsil ettiği kesimlerle görüşemiyor. İsmini de vermişler yani baş, baş müzakereci. Süreci başlatan, yürüten demek de bu demek aslında. Farklı bir şey değil.
Niye böyle diyor ama? Daha önce çünkü biz bir yirmi iki Ekim'i hatırlayın Devlet Bey'in sözlerini. Tam da ona işte gönderme yapıyor. Devlet Bahçeli ilk günden söylemişti. Gelsin mecliste DEM Parti grubunda konuşsun demişti. Şimdi güzel konuşmalarına devam ediyor Devlet Bahçeli ama bunlar hep sözde kalıyor. Devlet Bey ne diyecek acaba? Bahçeli'nin sözleri neden pratikleşmiyor? Neden pratikleşmemesi üzerinde durmuyor? Onu anlamıyoruz. Halbuki üzerinde durması gerekti diyor. Yani dediğiniz olmuyor Devlet Bey, siz niye konuşmuyorsunuz diyor. M H P'den bir ses yükselecek mi? Herkes meclise gidiyor, komisyon mecliste çalışıyor, APO'da heyeti de, APO'da heyeti de meclise götürülmeli, mecliste yeteri kadar dinlenmeli, yeterince zaman verilmeli. Ancak böyle olursa komisyon doğru ve yeterli çalışmış olur. İktidar Suriye'de demokratik birliği engelliyor. Bir de Suriye meselesi var. Bütün çevrelerin katılıp demokratik bir Suriye oluşturmasına karşı çıkıyor diyor. Kürtler de katılıyor diye Duran Kalkan'ın ifadeleri. Herkes biliyor ki Şara, Ahmet Eşşara, Hakan Fidan'ın görüşmeleri temelinde Paris toplantısına katılmayacağını açıkladı. Bu kadar Kürt karşıtı olan bir politika nasıl Kürt sorununu çözer? Bir de işin Suriye kısmı var. Orada da Y P G'nin güçlenme hali var ya, işte ona yönelik Şara'nın tepkisi. Çünkü Haseke'de bir toplantı yaptılar. Oradan da ademi merkeziyetçilik gibi bir şey, federasyona doğru giden bir e, talep var. E, Şara da bunu istemiyor denilene göre. İşte Türkiye'nin tavrı zaten ortada. Yani o bu kadar önemliyse o zaman bir yandan herhalde Öcalan'la Abdi'yi de görüştürecekler bu gidişte ki bir çözüm olsun diye herhalde. Bu kadar terörist başına mı bel bağlandı? Ya da böyle bir görüntü oluşuyorsa hayır bu doğru değil deyip çıkıp biri de söylemiyor yani. Mesela farkında mısınız? Hep bunu söylüyoruz. İktidar Partisi komisyon meselesinde de konuşmuyor. Çok fazla bir şey söylemiyor. Bakın dün Yüksel Arslan'ın sözleri hep konuşuldu konuşuldu. Hep dikkat ettiyseniz bazı eleştirel ekranlarda hep C H P'li bir komisyon üyesi alındı. İşte bu var mı, böyle talepler var mı diye onlara soruluyor. Onlar da diyorlar ki palavra. İyi de C H P bir gözlemci olarak aslında bir emniyet sübabı olarak orada olduğunu söylüyor. O zaman yani palavra vesaire demek yerine hayır böyle şeylerin olmaması bizim garantimizde. Bizim olduğumuz yerde bunlar konuşulmaz da diyebilirler ama onlar daha çok sanki böyle komisyonla ilgili bir şeyler söyleme ihtiyacı duyuyorlar. İktidar komisyonun P R'ını bir Numan Kurtulmuş yapıyor, bir de C H P'ye yaptırıyor farkındaysanız. Komisyonda da bunlar herhalde dikte ediliyor terör örgütü ve D E M tarafından. Durum bu. Takip edeceğiz efendim. Kim ne diyor, ne oluyor, neler yaşanıyor? Elbette ki takip edeceğiz.